Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ela hocanız. Bugün sizlerle üçgende açıyla ilgili güzel sorular çözeceğiz. Birazcık daha yoruma dayalı böyle şekilli şukullu sorular olacak arkadaşlar. Bundan önce birkaç tane daha geometriyle ilgili konu ve soru videoları hazırlamıştım. Onlara da bakabilirsiniz. Burada dediğim gibi sadece soru olacak. Ufak ufak böyle konudan bahsedeceğim. Üçgende açıyla ilgili güzel sorular çözeceğiz. Hemencik bir başlayalım arkadaşlar. Peki, tepe açısı 40 derece olan özdeş 3 tane, bakın özdeş 3 tane ikizkenar üçgen levha eşit uzunluktaki kenarları boyunca yan yana birleştirilerek aşağıdaki şekil elde edilmiştir. Şimdi arkadaşlar ilk başta şunu görmemiz lazım. Özdeş diyor. 3 tane ikizkenar. Tepede 40 sa zaten kalan kimdir ki arkadaşlar? Hemen 180'den 40 çıkartıyorsunuz. Zihinden de olabilir. 140. Demek ki diğer iki açı birbirine eşit ve 70-70 paylaşacak. Her birine mesela 70 yazabiliyorum burada, değil mi? Buranın hepsi 70. Bunlar da 70. Bu da 70, bu da 70, bu da 70. Şimdi o zaman her yeri böyle karıştırmayalım da, değil mi? Karmaşa olmasın. Hemen şunu fark etmem lazım arkadaşlar. Bakın şu taraf, değil mi? Şu taraf ile şu taraf birbirinin aynısı. Tamamen birebir aynısı. Değil mi? Yani tamamen 3 şekilde birbirinin aynısı olduğu için şu kalan parçalar da aynı olacak. O yüzden ben buraya A dersem, buraya da A dersem, üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Bunu da söyleyeyim. A, A, buraya 2A diyebilirsiniz. Tamam mı? Buraya 2A diyebilirsiniz. Peki başka ne söyleyebiliriz? Bakıyorum arkadaşlar A derece. Burası da A. Peki şuraya kaç kalıyor arkadaşlar bakın. Ben hepsine 70 demiştim şuranın hepsine. Burası A ise şu küçük parçaya 70 eksi 70 eksi A geliyor. Peki A. Peki buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın bu kenarla zaten bu kenar da birbirinin aynısı. Doğru değil mi? Neden? İkiz kenar bu üçgenlerde, değil mi? 3 özdeşti. Zaten tabanları oluyor bakın. Bu üçgenin tabanı. Bu da taban. Bu da taban, hatta bu da eşit. Burası A derece ise burası da A derece gelecek. Arkadaşlar hemen şurada bir şekil çizeyim sizin için. Bakın şurada bir şekil çizeyim. Şu üçgeni büyütelim. Bakın burada bir üçgen var ve bu üçgenin bakın şurada bir A açısı var. Tamam mı? Şurada bir A açısı var. Ve şurada öyle bir açı var ki bakın 70, 70 eksi A ve A. Bakın 70 eksi A, 70 ve A. Buranın hepsine geliyor arkadaşlar. 70 artı 70 eksi A artı A. Zaten bunlar birbirini götürdü. Tepeye 140 kaldı. O zaman arkadaşlar A, A 140. O zaman 2A eşittir 180'den 140 çıkartın. 40. A dediğim şey 20'ymiş arkadaşlar. Bunu ben uydurdum. Bunu sormuyor. Kendisi ne istiyor bakın? A, A, 2A demiştik şuraya. X istiyor. Arkadaşlar 2A, 2A eşittir 40.
O zaman şurası, şurada bir doğrusallık söz konusu. Şöyle şurası x, şurası da 2A. Ben biliyorum ki 2A 40. Şurası 40. O zaman 180'den 40 çıkartın. 140 dediğim şey x'miş arkadaşlar. Doğru cevap Denizli oldu. Peki devam ettim. Güzel sorular var arkadaşlar. İlk önce kendiniz bir durdurun videoyu. Kendiniz çözmeye çalışın. Sonra bence benim yaptıklarımı yapın arkadaşlar. Şimdi 4 tane düzgün çıta kullanılarak yukarıdaki şekil oluşturulmuştur. X açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar dikkat edin bakın. Bize nokta olarak gösterdiği yerler eşit demek oluyor. Ben mesela buraya A dersem bu da A olacak, bu da A olacak. Üçü de birbirinin aynısı. O yüzden nokta koymuş. Şimdi şunu ben ilk videolarımda da söylemiştim bakın. Mesela bu açı neyse bu açı da aynısıdır. Ters açılardan dolayı. Burada A varsa burası da A olacak arkadaşlar. Bir de ben ilk videoda ne dedim? İki iç bir dışa eşit. İki iç bakın. Üçgenin iki iç açısı bir dış açısına eşittir. O zaman buraya 2A kalıyor. Peki. Çok güzel. Bitti aslında arkadaşlar. Soru bitti. Ben şimdi yine burada bir büyük üçgen çizeyim. Bakın şöyle bir büyük üçgen çizelim. Tamam mı? Temsili olsun. Şimdi burası 108 derece ise buraya kaç kalıyor arkadaşlar? 72. Buraya 72 kaldı. Peki. Bakıyorum. Bakıyorum. Şu üçgeni çizdim zaten ben arkadaşlar. 72 tepe. Burası 2A, burası A. Bakıyorum burası 2A, burası A. Tamam, ben A'yı bulabilirim. 3 tane A artı 72 eşittir 180. O zaman 3 tane A eşittir 108. A buradan ne geliyor arkadaşlar? 36. A dediğim şey 36 ise X'i bulabilirim artık. X nerede zaten karalamışız şurada arkadaşlar X. Burası 36 ise buraya 180 eksi 36 yani 144 doğru cevap Edirne, güzel soruymuş. Peki. Devam ettim arkadaşlar. Şimdi ABC üçgen, tamam mı? Açıortay. Bakın sağ taraftaki bilgileri mutlaka ama mutlaka kontrol edin. Bazen ne yapıyor? Buraya bilgileri veriyor ama şekilde göstermiyor. Siz sadece şekle bakıyorsunuz, bilgilere bakmıyorsunuz. O yüzden eksik bilgi olduğunu sanıyorsunuz. BD bir açıortay diyor bakın. BD açıortaymış, tamam mı? BD, BE, DC. Tamam, hepsini söylemiş. Yani söylediği bilgilerin hepsini de şekilde de göstermiş. Sorun yok o zaman. Hemen başlayabilirim o zaman. Burası A, burası da A. Tamam mı? Şimdi hemen şu 3 eşitliği kullanmaya çalışacağım. Bakın şu A bu iki çizgiyi görüyorsa bu iki çizginin karşısında da A olması lazım. Tamam mı? Sonra diyeceğim ki iki iç açının toplamı bir dış açı eşittir. Bakın iki iç açının toplamı A artı 18. Burası da A artı 18 olması lazım arkadaşlar. Peki son bir şey kaldı. Bakın şu eşitliği de kullanmam lazım şimdi ben. Burası A artı 18 ise bu çizgiyi görüyorsa burası da A artı 18 olması lazım arkadaşlar. O zaman burada bir üçgen var.
Şurada bir üçgen yaratalım. Şöyle dönmüş bu üçgen, tamam. Üçgen çizdik. Şimdi bu üçgenin tepesinde şurada A artı 18 var. A artı 18 var. Şurası da A artı 18. Burası da A. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derecedir. İlkokul sorusu. Artık 3A artı ne geldi? 36 eşittir 180. Attınız bunu bu tarafa. 3A eşittir 144. A buradan ne geliyor? 4, 8, 12. 24'te 3, 8, 16, 24. A 48'miş. Peki bitti mi? Bitmedi. Şimdi en dışarıdaki üçgene bakmamız lazım arkadaşlar. En dışarıdaki üçgen bakın. Şurada. A, B, C üçgeninde. Bakın burası ne? 2A. Yani 96. Burası A 48. O zaman X'e kaç kalıyor arkadaşlar? 96, 48 ve X'in toplamı X artı 96 artı 48 eşittir 180. Buradan X eşittir 180 eksi bunların toplamı kaç geliyor? 144 yani 36 doğru cevap Adana arkadaşlar. Aynen öyle. Çok güzel sormuş. Peki devam ettim. Şimdi çizim sorularından bazen kaçıyorsunuz. Yani şöyle bir şey söyleyeyim artık size. Sizin artık konu elemeniz kesinlikle yanlış yani. Bu konu çıkmaz, çalışmayayım. Bu olmaz, olmasın, yapmayayım. 3 soru yeter, 5 soru yeter. Siz bütün konuları hepsini bir kere de olsa görün. Hepsinden bir kere de olsa sorunuzu çözün arkadaşlar. Yani artık sınavlar zor soruluyor. Gördünüz yani AYT 2024'ü nasıl battı herkes. Fullleyen adamlar 30'a 25'e düşürdüler yani netlerini. O yüzden siz konu elemeyin arkadaşlar. En büyük hata bence sizin konu elemeye çalışmanız. Yani çizim eleyim, çemberi eleyim, onu eleyim, bunu eleyim derken konu kalmıyor zaten. Değil mi? Yani netleriniz iyice düşüyor. Bütün konuları en azından bir kere de olsa görün arkadaşlar. Yani benden başkasından birilerinden dinleyin. Neyse tamam. Başlıyorum. Adımlar izlenerek, aşağıdaki adımlar izlenerek geometrik bir çizim yapılıyor diyor. ABC üçgeni çizin diyor. Tamam çizelim. ABC üçgeni çizelim. Burada üçgeni direkt yaratıyor mu, yapıyor mu anlamadım. Üçgeni çizdik. Tamam. Şimdi burada ABC yazalım şuraya da. ABC yazalım. Diyor ki ABC açısının, yani kimden bahsediyor? Bakın ABC, şuradaki B'den çıkart diyor. B'den ne çıkart? Bir açı ortay. Açıyı tam ortala diyor. Tamam mı? Şöyle ortaladık. Ve açı ortay olduğu için onu da bir belirtelim. Şöyle eşitlik. Tamam. Diyor ki ABC açısının açıortayını çiz ve açıortayın AC kenarını kestiği noktayı D olarak isimlendir. Burayı diyor ki D olarak isimlendir. Tamam, yaptık. Ve son olarak diyor ki AD eşittir BD. Bakıyorum AD eşittir BD. Tamam. Hemencecik onu da söyleyelim. Bakın AD eşittir BD. Bunlar ne eşitmiş? Tamam, bir şey daha vermesi lazım. BDC 110'muş. BDC burası 110'muş. Tamam.
B, C, D. B, C, D. Burası da X. Bunu istiyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar 110 sa bu doğru açı. O zaman buraya 70 derece kalıyor. Peki. 70 derece var. İkizkenar. O zaman 180'den 70 çıkartın 110. 110'u iki eş parçaya böl. 55'e 55 arkadaşlar. Burası 55 ise burası 55 açıortay. Bitti. Bitti. Bakın 110, 55, x. 165 değil mi? Topladım ben bunları. 5, 165 artı x eşittir 180. X buradan ne geliyor ki? 15 mi? 10'un 0, 7, 8, 15 derece geliyor arkadaşlar. B. Aslında bakın çizdikten sonra oldukça kolay oldu. Geçtim. Peki burada ne diyor bakalım? ABC bir üçgen. AB eşittir AD. Bunlar birbirine eşitmiş. 96x. Verdiği bütün bilgileri kontrol ediyorsunuz. Varsa sorun yok. Tamam mı? X kaç derecedir? Şimdi bakın. Bana bazı eşitliklerden bahsediyor. Tamam mı? Mesela ED eşittir DC. Bakın burada ikizkenar üçgen görüyorum. Yani ben burayı kullanabilirim. Ama bakın BE'nin ED eşit olmasının benim hiçbir işime yaramıyor. Benim işime yaramıyor. Bakın burada da BA'nın AD'nin birbirine eşit olması yine işime yaramıyor. Ben burada bir ikizkenarlık yaratayım ki, değil mi? Oradaki açılar, eşitlikler benim işime yarasın. Hemen ben buradan böyle bir çubuk çekiyorum. Amacım buradaki eşitlikleri kullanmak. Bakın burada da eşitlik var. Bakın tepesi 96 derece olan bir ikizkenar üçgen çıktı ortaya. Ama demin neydi? Dörtgendi ve bir işime yaramıyordu. O zaman 180'den 96'yı çıkartıyorsunuz. Kaç geliyor? 84. 84 2'ye bölün 42. Burası 42. Burası da 42. Peki bakıyorum arkadaşlar başka ne geliyor şimdi buradan? Burada ya mesela şu an burada tıkandınız, tamam mı? Burada tıkandığınız anda farklı bir bilinmeyen verin, tamam mı? Buraya mesela ne diyelim? Y diyelim. Buraya Y dedim. Buraya da Y dedim. İkizkenar olduğu için. BE ED'ye eşit olduğu için. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Üçgende en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Buradaki Y ile Y'nin toplamı 2Y ediyor. Ve bu arada bakın ikizkenar burada da varmış. 2Y ise bu da 2Y edecek. Bitti soru. Bitti soru. Şimdi ben artık Y'yi bulsam, değil mi? Y'yi bulsam zaten X'i bulacağım. En dışarıdaki üçgene baksam, en dışarıdaki üçgen yani A, B, C üçgenine baksam. Bakın 96 var, 42 var, Y var, 2Y var. Tamam. 96 artı 42 artı. Burası ne? Y artı. Şunları topluyorum. 2Y. Topladık. Hepsinin toplamı 180 derece. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece çünkü. Ne geliyor buradan arkadaşlar? 6, 7, 8, 138 artı 3y eşittir 180. 3y eşittir 180'den 138 çıkartalım. 180'den 138 çıkarttık. 2, 7, 42. 3y 42'ye eşitse arkadaşlar, 3y eşittir 42 ise y buradan ne gelir ki?
14 mü? 4, 8, 12. Aynen öyle, Y 14. Ama ben Y'yi falan istemiyorum. Bunu ben uydurmuştum. Kendisi X'i istiyor. Bakın burada D, E, C. Şu rengi değiştirelim. Çok kullandık. X ve 2Y ve 2Y. Yani X artı 4Y eşittir 180. Tamam bitti. Zaten Y'yi bulmuştum, değil mi? Y yerine hemen yerine yazın. X artı 4 kere 4 16, 56 eşittir 180. Burası biraz karıştı. X eşittir ne geldi buradan arkadaşlar? 124 doğru cevap Denizli arkadaşlar. Gayet güzel bir soru yani. Tek bir çubuğu çizdiğimiz anda bütün soru çözüldü. Geçtim. Şimdi tepe açısı 60 derece olan ikizkenar üçgen bir eşkenar üçgen. Yani mantıken doğru yani. Bunu şimdi anlatayım mı burada? Bilmiyorum. Bir sonraki soruda göstereyim isterseniz. Tepesi 60 ise şuraya yazayım. Bakın. Şimdi bir üçgen çizelim, tamam mı? Bir üçgen çizelim şurada. Şurada üçgen çizilmedi. 180 dereceden 60'ı çıkartıyorum. Neden? Tepesi 60 derece ise. 120 kaldı. Diğer iki kenar eğer eşitse, ikizkenar üçgense, şunlar birbirine eşitse 122'ye bölün 60. 60 60. Ne oldu burası? Eşkenar üçgen oldu. Yani kuralları ezberlemenizin anlamı yok geometride arkadaşlar. 60 60 60. O zaman siz buraya da iki çizgi koyabilirsiniz. Üç kenar da birbirine eşit oldu. Tamam, bundan da bahsetmiş oldum. Anlatmayacaktım ama söyledik. Şimdi bu da son sorumuz olsun. Çok güzel bir soru. ABC bir üçgen diyor, tamam mı? BD eşit. Hemen bir gözlem, bir kontrol edin. Tamam. BD eşit, BC eşit, CE. BD, BC, C. Tamam. 60 derece, 42 derece. Süper. Tamam. Bitti. Şimdi x dereceyi soruyor. Şimdi arkadaşlar yine deminki soru gibi aslında. Yani bakın buradaki eşitliklerden benim işime yarayamıyor. Yani ben bunları kullanamıyorum. Tamam mı? Bu eşitlikleri kullanabilmek için en azından bir üçgen olsun. O zaman ben hemen diyeceğim ki buradan bir çubuk çekeyim. Buradan bir çubuk çekelim. Çubuğumu çektim. Şimdi peki. Çubuğumu çektikten sonra bakıyorum. Tepesi 60. Tepesi 60 ise 180'den 60 çıkart 120. İki eş parçaya böl 60 60. Tamam. Demek ki burada eşkenar üçgen çıktı. Ama siz hemen buraya iki çizgi koymazsanız soruyu ilerletemezsiniz. Tamam mı? Çünkü neden? Bakın bu ikisi eşitse bu da ona eşit. Peki ben burada bakın 42 ve 60'ı gördüm. Hemen diyeceğim ki burada bir doğrusallık var. Doğrusallık var. Bunun hepsi 180 derece ise 60, 42 daha kaç eder? 102. 180'den çıkartın arkadaşlar. 78 mi? 78. O zaman burası 78 geldi. Bu buna eşit. Bu da 78. Tamam. Tepeyi bulsam zaten. Sonra 60 ile toplayacağım. Bitti. 78. 78 daha arkadaşlar. 8, 16, 1, 7, 14, 15. 156. 180'den çıkarttın. 180'den 156 çıkartalım. 4, 24. Demek ki bu tepe açısı 24. X'i sormuş. X de 60 artı 24'ün hepsi. Yani 84 doğru cevap arkadaşlar.
Peki videonun sonuna geldim arkadaşlar. Üçgende açıyla ilgili güzel sorular çözdük. Bundan sonra yine geometriye devam edeceğim. Yani TYT geometri ama yani arada böyle zor sorular da AYT'de çıkabilecek sorular da çözeceğim arkadaşlar. TYT matematik videolarım da var. Sayfama bakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.